Merhaba. Halk arasında psikiyatrik hastalıklar hakkında oldukça korkulan, yanlış bilinen ve endişe duyulan bir soru da depresyona girdim şizofreniye çevirir mi üzerinedir. Depresyon ve şizofreni birbirlerinden çok ayrı psikiyatrik konulardır. Depresyonun şizofreniye çevrilmesi söz konusu değildir. Çok ağır seyreden depresyon sırasında nadiren hastanın günlük hayatını sürdürmede zorluklara neden olan durgunluk, içe kapanma, sosyal hayata katılmama, gündelik işlerini yapma, yapamama gibi şikayetlere rastlanabilir. Eğer ırsi olarak ailede şizofreni olan bireyler varsa, depresyon ile başlayıp ilerleyen zamanlarda şizofreni çıkması, depresyonun şizofreniye çevrilmesinden çok farklı bir durumdur. Yani ailede bu hastalığın hikayesi olanlarda hayatın seyri sırasında zaten şizofreni çıkabileceği için birbirini çevirmesi gibi endişe yersizdir. Çok nadiren görülen bazı çok ağır seyirli olabilecek tablolar karşımıza çıkabilir. Şizofreniye benzeyebilir. Ancak şizofreni değildir. Depresyon ilerlerse, depresyon tedavi edilmezse şizofreniye çevirir gibi bir endişe taşımayın. Eğer böyle bir endişe içinde iseniz büyük olasılıkla sizin aşırı kaygı bozukluğu ve saplantı gibi diğer başka bir ruhsal hastalığınızın olma olasılığı daha yüksektir. Kaygılı insanların zaten şizofreni dahil başka akla gelebilecek hastalıklara yakalanma korkuları ve kaygıları diğer bireylere göre daha yüksektir. Mutlu kalın.